Deborah Milano'nun glosslarını deniyoruz. Bende 3 rengi var. İlk önce 05 numara en açık tondan başlıyorum. Bakalım. En açık numarası dudakta bu şekilde görünüyor. Sırada 06 numarası var. Bu bir tık daha koyu bir ton. Ve işte 06 numarası da dudakta bu şekilde görünüyor. Ve sırada 09 numarası var. Bu serinin en meşhur rengi. Bakalım. Ve evet, bu da dudakta bu şekilde görünüyor. Siz ne dersiniz? Bu ürünleri nasıl buldunuz? Ne düşünüyorsunuz? Benim gönderimin altına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Sizi seviyorum.